Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bilimsel projelerinizi TÜBİTAK Bilim Genç'te nasıl paylaşabileceğinizi anlatacağım. Projenizi TÜBİTAK Bilim Genç internet sitesine yüklerken şu adımları izleyebilirsiniz. Projenizin adı ne bölümüne projenizin içeriği hakkında fikir veren kısa bir başlık yazın. Projeyi siteye yüklerken projenizi görsel olarak açıklayan bir fotoğraf ya da çizim kullanmalısınız. Ayrıca projenizin her aşaması ile ilgili de görsel ve videolar ekleyerek okuyanların projenizi daha kolay anlamasına yardımcı olabilirsiniz. Projenizin amacı ne bölümünde bu proje ile neyi amaçladığınızı kısaca açıklayın. Projenizde çözüm bulmak istediğiniz soru ile ilgili güvenilir, bilimsel kaynaklardan araştırma yaptıktan sonra sorunun çözümü için kendi kurduğunuz hipotezi bu bölümde açıklayabilirsiniz. Projenizi nasıl yaptınız bölümünde öncelikle proje için varsa gerekli malzeme listesine yer verin. Daha sonra projenin yapılış aşamalarını sırasıyla ve ayrıntılı şekilde belirtin. Projenizde veri toplarken hangi araçları ve analiz yöntemlerini kullandığınızı bu bölümde açıklayın. Örneğin projeniz için gerekli verileri nasıl topladığınızı belirtebilir veya bir deney yaptıysanız deney düzeneğinizi nasıl kurduğunuzu ve deneyi kaç kez tekrarladığınızı açıklayabilirsiniz. Burada önemli olan proje yapım aşamalarınızı takip eden başka bir arkadaşınızın da sizin ulaştığınız sonuçları tekrar elde edebilecek şekilde projenizi en baştan hazırlayabilmesidir. Hangi sonuçları elde ettiğiniz bölümünde ise proje çalışmasında elde ettiğiniz verileri analiz edin ve elde ettiğiniz bilgilerle hedefinize ulaşıp ulaşmadığınızı veya bu bilgilerin hipotezinizi destekleyip desteklemediğini değerlendirin. Yaptığınız analiz neticesinde elde ettiğiniz sonucu şekiller, grafikler, çizimler ya da tablolar kullanarak açıklayabilirsiniz. Sonuçlarınızı belirtirken benzer çalışmalarla karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Elde ettiğiniz sonuçların gerçek hayattaki sorunun cevabı ile ne kadar örtüştüğünü sayısal verilerle destekleyerek belirlemeye çalışın. Ayrıca bu bölümde benzer çalışmalar yapacak olanlara yol göstermek için varsa önerilerinizi belirtebilirsiniz. Gençler kendi yaptıkları bilimsel projeleri TÜBİTAK'ın dijital popüler bilim dergisi Bilim Genç'in Projeni Paylaş köşesinde paylaşabiliyor. Bu sayede TÜBİTAK Bilim Genç internet sitesine yüklenen projeler birçok kullanıcıya ulaşıyor ve ortaya konulan çalışmalardan birçok kişi faydalanabiliyor. Aklınızın bir köşesinde bulunan ilginç fikirleri ortaya çıkarmanın tam zamanı. Bu fikirlerle hazırlayacağınız projelerinizi heyecanla bekliyoruz.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.